Evet, merhaba arkadaşlar. Her pazartesi olduğu gibi yeni bir yayında beraberiz. Bugün İngiltere'de hava sıcak. Beklenilenin çok üzerinde bir haftadır. Münhasıran da 3-4 gündür çok sıcak, bunaltıcı sıcaklar var. Tabi buradaki sıcak deyince <clears throat> Türkiye'dekiyle kıyaslamamak lazım. Zannederim bugün mesela çok bunaltıcı bir sıcak vardı. İnsanlar da sokaklara taştılar. İşte burada güneşlenmek için üzerlerine çıkarıyorlar. Çimlere doluşuyorlar İngilizler özellikle. 24-25 derece burada çok sıcak oluyor. Hani bu hissedilen sıcaklık diyorlar zannederim. Hava nemli olduğundan dolayı, okyanusun ortasında olduğundan dolayı burada böyle 20'leri geçen sıcaklık, 24, 25, 26 gibi sıcaklıklar çok ağır bir nem oluşturuyor ve bunaltıcı bir hava oluşturuyor. Evet, hoş bulduk. Toronto'dan selamlar. Toronto'ya, dünyanın dört bir köşesine selamlar arkadaşlar. Bugünkü programımızda hoş geldiniz, hoş bulduk. Lübnanlaşmak diye bir konuyu işleyeceğiz. Ondan önce gündemle ilgili birkaç şeye değinelim. Gündemde neler var? Sohbetin sonunda Lübnan nasıl bir ülke? Lübnanlaşmak nasıl bir şey? Türkiye için böyle bir şey söz konusu mu? Böyle bir karşılaştırma, bir kıyas yapmaya çalışacağız. Nasipse hayırlı yayınlar. Teşekkürler. Sağ olun. Herkese iyi günler. Ses ve görüntü iyidir umarım. Bu arada bir müjde vereyim. Telefonumu yeniledim. Eskiden telefonumun hafızası çok düşüktü. 16 GB'tı. Sürekli bu WhatsApp gruplarında sıkça gelen mesajları temizlemek, hafızayı boşaltmak durumunda kalıyor idim. Herhangi bir yerde telefonuma bir şey kaydetme, bir görüntü çekme gibi bir imkanım yoktu. Sürekli full dolu alarmı veriyordu. Ayrıca sıkça telefonumu düşürdüğüm için yaptığım işten dolayı camı paramparçaydı. Bu hafta size sıfır yeni bir telefonla iPhone 11 aldım hatlı olarak, makul bir fiyata geldi. Ayrıca 256 GB da hafızası var. İnterneti var filan, böyle ayda makul bir fiyata telefon parası vermeksizin böyle bir hat almış olduk. Bundan sonra bu telefondan inşallah daha net, daha nitelikli görüntülerle size hitap etme imkanı olacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, görüntü ve seste bir telefonumun yeni olmasından dolayı bir farklılık hissettiniz mi? Teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyenlere. Evet, mecliste görevinin hakkını veren sınırlı sayıda insanlar var. Parlamenterler var. Maalesef 550 zannederim milletvekili var parlamentoda. Bu 550 milletvekilinin pek çoğu zaten sarayın milletvekili. MHP milletvekilleri de saray kontenjanından tamamen sarayın doğrultusunda o ne derse bireysel düşünmeksizin, vatanın çıkarını düşünmeksizin, parti çıkarını, milletin, ülkenin çıkarını düşünmeksizin saray endeksli gidiyorlar. Onun geri kalan CHP'nin içinde diğer partilerdekiler de lider odaklı. Maalesef Türkiye'deki siyasi partiler kanundan kaynaklanan sebeplerle Lider orada odaklı siyasal partiler var. Dolayısıyla liderler çok baskın, katı lider hakimiyeti var. Milletvekilleri inisiyatif alamıyorlar. Bir kısım konuları, ülkeyle ilgili, toplumla ilgili problemleri, konuları mecliste gündeme getiremiyorlar. Getirdiklerinde başlarına bela oluyor, sıkıntı oluyor. Ama bu dönemde milletin vekili olduğunu hakkıyla teslim edebileceğimiz birkaç tane insan var. Bunlardan bir tanesi Ömer Faruk Gergerlioğlu. Sağ olsun. Canhıraşhane, Türkiye'deki bütün hukuksuzluklarla mücadele ediyor. Bütün mağdurlara elinden geldiğince sahip çıkıyor ve medyayı, sosyal medyayı da çok iyi kullanıyor. Bunlardan bir tanesi de Sezgin Tanrıkulu, CHP'den. O da Kürt kimliğinden dolayı bu ülkede maalesef öyle olmasa iyi ama çeken insanlar, attan düşen insanlar mağdur olan diğer insanların halinden daha iyi anlıyor. Sezgin Tanrıkulu da Diyarbakırlı bir Kürt çocuğu olduğu için son 100 yıldır Kürtlerin neler çektiğini iyi hissettiği bildiği için diğer mağdur ve mazlumları bir şekilde fikir suçlularını kimliğinden, dilinden, ırkından, inancından dolayı baskıya maruz kalan insanları en iyi anlayan bir yönüyle Kürtler aslında. Yani attan düşmüş olanlar. Sezgin Tanrıkulu'nun da bu noktada tebrik etmemiz gerekiyor. Hakkını teslim etmemiz gerekiyor sağ olsun. O çok acı bir konuyu gündeme getirmiş. İnfazı dolan gazetecileri neden salmıyorsunuz diyor. 15 Temmuz'un üzerinden çok dönem geçti. Çok 4 yıldan fazla zaman geçti. İnsanlara mahkumiyet verdiler. Yargıtay bu mahkumiyetleri onadı. İnsanlar hapse girdiler. Bazıları cezalarını tamamladılar. Yani çekmesi gereken ceza bitti. Zaten cezalar adaletsizdi, hukuk dışıydı. Yani bu tuhaf hukuk sisteminin verdiği adaletsiz hükümlerdi. Ona rağmen bu insanlar cezalarını çektiler ve şu dönem öyle tuhaf bir şey yaşanıyor ki cezası bitmiş olan insanları salmıyorlar. Bunların içinde gazeteciler de var, diğer masum insanlar da var. Yani olmayan cezasını çekmiş zaten. Siz adama adaletsiz bir hüküm vermişsiniz, bir ceza vermişsiniz, onu da bitirmiş. Ama maalesef AKP iktidarı kontrolündeki yargı, adalet mekanizması veya adaletsizlik mekanizması bu mahkumiyetini çeken, gereken hapis miktarını cezaevinde geçiren insanları dahi salmıyor. Bu anlaşılabilir bir şey değil. Bu adaletsizliğin dik alası, tahammül edilebilir bir türü değil. Ahmet Nesin'in ilginç bir iddiası var. Malumunuz bu yaşta bir deprem oldu. 600 civarında üst düzey subay emekli edildi. Beklenmedik bir şekilde. Bunların önemli bir kısmı ulusalcı Ergenekoncu. Hatta buradan şöyle yorumlar da yapıldı. Erdoğan işte cemaatçileri tasfiye ettiği gibi onları tasfiyede kullandığı Ergenekoncuları da, yani ortaklarını, zoraki bir ortaklık kurduğu Ergenekoncuları ulusalcılar da yavaş yavaş tasfiye ediyor diye yorumlar yapıldı. Ama İlginç bir gazeteci olan Aziz Nesin'in oğlu Ahmet Nesin yine ilginç iddialarda bulunuyor. Diyor ki Erdoğan Zekai Aksakallı'ya yeni silahlı paramiliter paralel bir ordu kurduruyor diyor. Bununla ilgili çalışmalar başladı diyor. Şu anda bu konuda çok geniş bilgilerim yok ama bir kısım altyapı çalışmalarının başladığını ve yeni ordunun kurulmaya paramiliter, yani var olan orduya paralel, illegal tabii ki elbette bir ordu kurma çalışması içinde olduğunu ifade ediyor. Bu ne kadar doğru, bunun gelişmeleri ilerleyen zamanda ortaya çıkacak ama zaten Erdoğan'ın bekçilerden oluşan silahlı grupları var. Bunlar tamamen AKP'nin silahlı ve sokak sokak yapılanmış elemanları. Bazı örneklerde de gördük, vatandaşlara karşı çok acımasız SS subayları gibi davranıyorlar. Öte taraftan Sadat yapılanması var zaten. Paramiliter bu ülkede 100 yıldır, 150 yıldır İttihatçılardan beri olan Ergenekon türü yapılanmanın Erdoğan kendi versiyonunu kurdu. İslamcılara dayalı emekli bir general olan Sadat'ın başındaki Tanrıkulu üzerinden. Bu var zaten. Bekçiler var. Bir de onun dışında AK Parti teşkilatlarından 15 Temmuz'dan sonra pek çok insanı Erdoğan'ın silahlandırdığını biliyoruz ve bu insanlara kayıp TSK'nın ve polisin depolarından kaybolan pek çok silahlar var. Bu silahların, bu iki yapılanmanın, yani bekçilerin, Sadat'ın ötesinde AKP militanlara, AKP'li militanlara da dağıtıldığını biliyoruz ki bunun uçları çıkıyor. İşte silahımı aldım gittim, evimde şu kadar silah var, bir şey olursa şunu yaparım, 12 tane silahım var, 15 tane silahım var diyen insanlar var. Müthiş bir silahlanma var. Demek ki bunlar kesmedi. Erdoğan ayrıca farklı bir yapılanma daha Aksakallı üzerinden demek ki bir yapılanma, bir silahlı oluşum daha yapmak istiyor. Erdoğan'ın korkusu şu zannederim. Bunu daha önceki şeylerde de söylemiştim ben. Yani ekonomi battıkça, insanların refahı düştükçe insanlar Erdoğan'ı sorgulamaya başlayacaklar. Erdoğan'ın meşruiyeti tartışılmaya başlandıkça da Erdoğan'ı indirmek kolay olacak. İşte Erdoğan bu noktaya gelindiğinde, yani kendi meşruiyeti sorgulandığında, ekonomi bittiğinde, toplumda bir karşılığı kalmadığında, ki hızla buraya gidiyor. Bütün veriler, istatistikler de buna işaret ediyor. Erdoğan'ın gönüllü ve rızaya dayalı bir şekilde iktidarı devretmesi mümkün değil. Çok kirli. Oturduğu yerden kalkamaz. Kalktığında ortalığı müthiş bir koku ve pislik kaplayacağını biliyor. O nedenle de olumsuz ihtimallere karşı ülkeyi bir cehenneme çevirme, ateşe çevirme pahasına ülkenin kaynaklarıyla tabii ve taraftarlarıyla farklı farklı oluşumlar kuruyor. Ahmet Nesin'in söylediği şeylerden birisi de bu. Tehlikeli bir şey. Erdoğan'ın farklı bir paramiliter yapı, silahlı yapı daha kurmaya çalıştığını söylüyor. Geçen hafta içinde dolar depremi, yani döviz depremi oldu. Biz Türk toplumu biraz yanlış ifade ediyoruz herhalde. Dolar yükseldi, altın yükseldi gibi bir kavram kullanıyoruz. Aslında yükselen altın falan değil. Yani uluslararası piyasalarda ne döviz yükseliyor ne altın yükseliyor. Hatta düşüş var, belki ekonomist değilim ama doğru ifade etmek gerekirse şöyle demek lazım. Türk lirası değer kaybetti. Türk ekonomisi çöküşte. Çünkü Türkiye'nin bütün rezervleri bitti. Merkez Bankası tam takır. Ayrıca hem iç borçlar hem dış borçlar müthiş derecede artmış durumda. Türkiye'nin üretimi çöktü. Bir şey üretim yok. Üretim bitirdiler. Yani patatese kadar, samana kadar, buğdaya kadar her şeyi dışarıdan alıyoruz. Türkiye bir dönem AK Parti'nin ilk 10 yılında da önemli bir üretim üssüydü. Sanayileşme vardı, ihracat vardı. Avrupa Birliği'nin önemli bir tedarikçisiydi Avrupa ülkelerinin. Bunların pek çoğu gitti. Şu an Antep, Bursa, İstanbul sanayisi olan bütün şehirler kan ağlıyorlar. Üretim yok, işsizlik zirvede, enflasyon müthiş derecede artmış durumda. Yani Devlet İstatistik Enstitüsü'nün en düşürülmüş rakamlarına rağmen insanların canı yanıyor. Babacan'ın bir çıkışı olmuş bugün. Bence güzel bir çıkış. Ve bu aslında problemin ne safhaya geldiğini de gösteriyor. Bütün insanların zihninde bu var, pek çok insanın zihninde. Babacan bunu dile getirmiş. Hükümet değişmeden Türkiye'nin sorunları çözülemez demiş. Bu çok doğru bir şey. Yani bu politikalarla, bu zihniyetle, bu talan ve soygun düzeniyle ülkenin düze çıkması mümkün değil. Biz bunu ne zamandan beri söylüyoruz? Aslında Gezi'den itibaren, yani Erdoğan'ın mesele cemaat iktidar kavgası değil, o meselenin farklı bir tarafı olabilir. Veya Gezi'de laiklerle Erdoğan'ın kavgası da değil. Erdoğan'ın problemin menşei, başlangıcı şu: Erdoğan'ın 2010'lardan itibaren artık tek adam haline gelip her şeyi kontrol etme eğilimine girmesi, kendisini İslam dünyasının lideri, halife gibi, işte Türkiye'nin, Osmanlı'nın son sultanı gibi görmesi, problem buradan başladı. Yani problemin özünde ne Gezi davasındaki laiklerle Kemalistlerin, AKP'nin kavgası var, Kemalistlerle, laiklerle AKP'nin, Erdoğan'ın yani, ne de cemaatle AKP'nin kavgası var. Problemin temelini iyi tespit etmek lazım. Sorun aslında Türkiye'de tek adam düzeninin kurulmasıyla başlamış durumda. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bağımsız, özerk olması gereken, yönetim kurullarınca yönetilmesi gereken diğer pek çok özerk kurumlar gibi neyin özerkliği geldi diye kaldı diye sorabilirsiniz. Sayıştay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı olarak denetim yapan, mali denetim yapan anayasal bir kurumdu. Bir bağımsızlığı kalmadı. Bütün üst kurullar var. TRT'den RTÜK'e kadar. Bunların hiçbirinin özelliği ve bağımsızlığı kalmadı. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de Merkez Bankası'ydı. Hatırlayın, Merkez Bankası'na defalarca Erdoğan rest çekti ve Merkez Bankası'na teslim aldı. Para politikalarını tamamen kendi yönetmeye başladı. Başına damadını getirdi. Dolayısıyla bugün yaşadığımız problem aslında bir tek adam problemi. Yani bir adamın Ülkedeki her yeri ve her şeyi kontrol etme çabası. Bunun düzelmesi nasıl olur? Bunun düzelmesi bu yoldan dönülmesiyle olur. Yani tek adam rejiminden ülke kurtulabilirse düzelir. Peki kurtulabilir mi? AKP ile kurtulamaz. Çünkü AKP tamamen Erdoğan'ın kontrolünde. AKP'nin genel başkanlığı değiştirebilecek, Erdoğan'dan kurtulabilecek bir yapısı yok, böyle bir iradesi yok, böyle bir inisiyatif alması mümkün değil. Bunun en küçük alametini dillendiren kendisini siyasi bir figür ise bitmiş kabul eder, görür. Yok, daha öte giderse hayatıyla da sınanabilir, hayatını kaybedebilir, başına farklı işler gelebilir. Dolayısıyla AK Parti'nin bu süreçten, bu anafordan kurtulmasının, yani tek adam, Erdoğan'a dayalı tek adam rejiminden kurtulmasının çok imkanı yok. Ama ülkenin geldiği nokta da bu. Bu düzenden kurtulmadan ülke normalleşemez. Bakalım nereye gidecek? Bir sıkışmışlık var. Erdoğan sürekli ivme kaybediyor. Ayasofya'yı açmasına rağmen belki yarın hilafet ilan etse de bu gidiş Erdoğan'ı kurtarmayacak benim kanaatim. Umarım ülke bir kan gölüne dönmeden, birazdan Lübnan'ı işleyeceğiz. Lübnanlaşmadan, iç savaşa girmeden, farklı etnik, dini, siyasi görüşlerin birbirini boğazlamalarına yol açmadan bu badireden, bu anafordan, bu tıkanmışlıktan kurtulabilir diye düşünüyorum. Evet, Belarus, Beyaz Rusya denilen, orada da 26 yıldır iktidarda olan Lukashenko muydu ismi? Zannederim Lukashenko, evet, Alexander Lukashenko tekrar seçimler olmuş ve tekrar seçilmiş. Halk da pek çok uzun süre iktidarda kalanların sandığı kontrol ettiği gibi, Türkiye'de de olduğu üzere buna itiraz ediyorlar. Hayır, seçimlerde hile var diye ve sokaklara çıkıyorlar. Dolayısıyla orada da bir kaos var, bir güvensizlik ortamı var. Doğu Avrupa ülkeleriyle ilgili şöyle bir şey var, şöyle de bir tehdit var. Aynen Gürcistan'ın bir bölgesini işgal ettiği gibi, Kırım'ı işgal ettiği gibi Rusya, Doğu Avrupa ülkelerinin hepsinde, tamamında neredeyse, hatta işte Macaristan gibi ülkelerde dahil, Polonya'da da benzer otoriter eğilimli bir adam var. Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, Romanya'dan tutun, Balkan ve Doğu Avrupa ülkelerinin tamamı üzerinde Rusya'nın bir etkisi vardır. Her ne kadar bunların bir kısmı, önemli kısmı Avrupa Birliği üyesi ise de Doğu Avrupa toplumlarında bir Slav kökleri vardır. Yani Slav kökenli olmaktan dolayı Ruslara yakınlık duyarlar. Dilleri yatkındır. Ayrıca da bunlar hep Ortodokstur genelde. Polonya Katoliktir ama Katolikliğine rağmen Rusya ile bir ilişkisi vardır. Soğuk Savaş döneminde Varşova Paktı dediğimiz paktın merkezi Varşova'da, Polonya'daydı. Dolayısıyla oranın önemli bir üssüydü. Şimdi burada Putin'in tek adam olması ve güçlenmesiyle birlikte aslında Avrupa Birliği'nin Doğu Avrupa'daki üyeleri için bir risk de var. Rusya buraları tekrar Avrupa'dan kurtarmak için çalışıyor. Nasıl ki Trump'ın seçimlerinde sosyal medya üzerinden manipülasyonlar yaptıysa, Cambridge Analytica davasında olduğu gibi Avrupa'daki, Doğu Avrupa'daki ülkeler üzerinde Putin Rus etkisini, kendi etkisini artırmak için türlü çalışmalar, çabalar içine giriyor arkadaşlar. Bu yönüyle de uzun vadede eğer Avrupa, Doğu Avrupa ülkelerinde kalıcı bir istikrar sağlayamaz, onlara zaten ekonomik refahını, yardımını onlar veriyor, Alman kaynakları gidiyor. Avrupa Birliği ile sıkı bir bağ oluşturamazsa, Avrupa Birliği'nin ilk tökezlemesinde Doğu Avrupa ülkeleri Polonya'ya kadar, Bulgaristan'a kadar, Yunanistan'a kadar yeniden Rus etkisi altına girmesi gibi bir tehlike söz konusu. Beyaz Rusya'da da bunlar var. Nitekim Ukrayna'da işte Kırım'ı aldı, Ukrayna'nın kamuoyunu ikiye böldü, Rus yanlıları oldu, Batı yanlıları oldu filan. Avrupa Birliği için böyle bir tehdit de var. Yani bir taraftan kendi içinden yükselen otoriter liderler, kimlikler var. Öte yandan aşırı sağ ırkçı partiler var. Bir de yaklaşan Rusya var. Avrupa Birliği'ne sonradan katılan Doğu Avrupa ülkelerinin yeniden Rusya tarafından geri alınma, orada tekrar bir kısım rejim değişiklikleri olma gibi, Rusya ile aynı pakta katılma, Putin'le birlikte hareket etme gibi bir tehdit ve tehlike var. Sanırım Avrupa Birliği ülkeleri de bunun farkındalar. Almanya gibi, Fransa gibi, büyük İtalya gibi büyük aktörler bunlara tedbir alırlar diye düşünüyorum. Beyaz Rusya biraz daha karışıklıklar devam ederse Putin'in buraya müdahalesi olabilir, manipülasyonları olabilir. Muhtemelen bu olaylarda da bir tarafında ben Rusya'nın Putin'in olduğunu düşünüyorum. İstihbaratçı olması hasebiyle olaylara devlet başkanından öte bir istihbaratçı gibi yaklaşıyor. Nasıl manipüle ederim ve nasıl kendi lehime çeviririm diye bir yaklaşımı var. Güzel şeyler de oluyor dünyada arkadaşlar. Mesela benim en çok ilgimi çeken şeylerden birisi şu oldu. 15 Temmuz'un üzerinden 4 yıl geçti. İnsanlar travmanın etkisini atamadılar. Türkiye'dekiler, yurt dışındakiler, ülke, bu 15 Temmuz hikayesi üzerindeki gri bulutlar, belirsizlikler hala devam ediyor. Ama yurt dışına çıkanlar bile bir iş güç kurmasına, hayatın normalleştirmesine rağmen normalleşememişlerdi. Şimdi yeni yeni belki bir yıldır işte hiç sesini çıkarmayan gazetecilerden çıkıp konuşanlar var, <clears throat> yazanlar var. Yavaş yavaş o travmayı atlatıp normalleşenler var. Bunun alametlerinden birisi de ben Oktay Usta yeniden hayata dönmüş. Ona çok memnun oldum. Bu bir normalleşme alameti. İnsanların o fobilerinden, korkularından, endişelerinden kurtulma alameti. Ha, Oktay Usta'nın siyasi bir kimliği mi var? Yani çıkması ne ifade eder diyebilirsiniz. Oktay Usta yayın yaptığı, program yaptığı televizyondan, STV'de yapıyordu biliyorsunuz. Dolayı yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Yani bir aşçı bile bir ülkede tehdit haline geldi. Yemek tarifi yapmak bile terör unsuru haline geldi. Şimdi Oktay Usta'nın çıkıp tekrar Avrupa'da zannederim bir yerlerde Yemek tariflerine başlaması, o lezzetli yemeklerini sempatik üslubuyla, güler yüzüyle anlatması, anlatmaya başlaması, YouTube hesabı açması, Twitter hesabı açması normalleşme adına güzel bir şey diye düşünüyorum. Bu konuda böyle bir şekilde yakın ve hayati riski olmayan insanların duygularını, düşüncelerini ifade etmeleri lazım. Mağduriyetlerini dile getirmeleri lazım. İşkence görenlerin haklarını aramaları lazım. Zulme maruz kalanların bunu yüksek sesle dillendirmeleri lazım. Suskunluk çare değil arkadaşlar. Kenara çekilmek, hiçbir şeye bulaşmamak, elini eteğini her şeyden çekmek bir çözüm değil. Sizin için de çözüm değil. Bireysel anlamda, ailevi anlamda kendinizle baş başa kalırsınız ve o problemlerin altında ezilirsiniz. Stresin, sıkıntının altında. Bence insanlar ciddi riskleri yoksa konuşmalılar, yazmalılar, işleri neyse onu yapmalılar, oraya doğru gitmeliler. Evet, diğer gündemimiz geçen hafta Lübnan'da bir patlama oldu arkadaşlar. Lübnanlaşmak başlığımız, videomuzun başlığı da o. Bu patlama tam netleşmiş değil, soruşturmalar devam ediyor zannederim. Batum Limanı'ndan çıkan bir gemi yüksek miktarda amonyum nitrat zannederim, bu patlayıcı maddelerin ham maddesi olduğunu zannediyorum. Boğazlardan geçerek, Karadeniz'den geçerek, Ege'den geçerek, Çanakkale Boğazı'nda geçerek Lübnan'a gidiyor. Lübnan Doğu Akdeniz'de küçük bir ülke biliyorsunuz. Beyrut limanına demir atıyor ve orada bir kısım teknik problemlerden dolayı 8-10 yıldır da herhalde oradaymış o gemi. O gemide 1250 ton bu amonyum nitrat infilak ediyor ve görüntülerinde görmüşsünüzdür. Neredeyse depremden beter çok var. Binlerce, on binlerce ölüler, ölüm yaralı var. Şehirler, özellikle Beyrut başkent, Doğu Akdeniz'in, Akdeniz'in incisi, Beyrut'un tamamen yerle bir olduğunu, binaların, camların kırıldığını, hayatın felç olduğunu görüyoruz. Ben bu hareketten, bu eylemden, bu patlamadan hareketle Lübnan ve Beyrut'u biraz anlatmak istiyorum. Oradan da Türkiye ile bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Lübnan dediğimiz ülke Fenikelilerden kalma. Yani insanlığın en eski medeniyetlerinden birisinin kurulduğu bir coğrafya. Cebeli Lübnan'da denmiş Osmanlı döneminde Suriye ile birlikte alınmış. Lübnan bir devlet olarak anılmamış, bir eyalet olarak anılmamış. Lübnan vilayetinin bir şehri olarak anılmış Osmanlı döneminde. Yavuz'un Mısır seferinden sonra Osmanlı topraklarına katılıyor. İlk çağlarda Fenikeliler var ve denizci bir millet. İnsanlık tarihinin en güçlü denizcilerinden, öyle ki küçük bir ülke olmasına rağmen ladin ağaçları var orada. Ladin ağaçları da zaten şeyi de o, Lübnan'ın sembolü de ladin ağacıdır. Suya dayanıklı, gemi inşaatında kullanılabilen, gemicilikte çok önemli. Buradan gemiler yapıyorlar Fenikeliler ve bütün Akdeniz'de hem ticari açıdan hem askeri hakimiyet açısından ciddi bir hakimiyet elde ediyorlar. Yani Akdeniz'in tamamında ta İspanya'ya kadar oralarda müthiş bir denizcilik yapıyorlar. Deniz ticareti yapıyorlar. Tüccar bir toplum, denizci bir toplum. <clears throat> Lübnan sonraki yıllarda işte Osmanlı'nın, Emevilerin, Abbasilerin, en sonunda Osmanlı'nın hakimiyetine geçiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransız işgali var. 1943 veya 47 yılına kadar zannederim Suriye ile birlikte bağımsızlığını kazanıyor. Suriye, Fransa etkisinde bir ülke. Lübnan'ın en temel özelliği bugünlerde şu, çok multicultural olması. Yani çok kültürlü olması, çok renkli olması. Küçük bir ülke, zannederim 5-6 milyon nüfusu var. İşte yüz ölçümü de herhalde bizim Antalya'dan daha küçüktür veya Antalya kadar filendir. Ama Müslümanların, Hristiyanların birbirine yakın nüfuslarda olduğu uzun zamanlarda, sonra bu Filistinlilerin göçünden sonra Müslümanların bir hakimiyeti oldu. Daha önce Hristiyan ve Müslümanların eşit olduğu veya Hristiyanların bir dönem önde olduğu, Maruni dediğimiz Hristiyanların önde olduğu bir ülkeydi. Bu ülkede Orta Doğu'nun minyatürünü görüyoruz. Orta Doğu derslerinde de öyle anlatırdım. Yani Lübnan adeta bütün Orta Doğu'nun bir misali musaggarı, küçültülmüş hali. Lübnan'da Arapları görürsünüz. Lübnan'da Türkmenleri görürsünüz, Kürtleri görürsünüz, Şiileri görürsünüz, Sünnileri görürsünüz, bir miktar Yahudi görürsünüz, Dürzi görürsünüz, Yezidi görürsünüz. Yani 18 tane tanımlanmış etnik ve dini farklılık var. Müslümanlar kendi arasında Şiiler ve Sünniler diye ayrılıyorlar filan. Küçücük bir toprak ama Orta Doğu'nun tamamını yansıtan bir topraktı. Ve 1975 iç savaşa kadar Filistinlilerin oraya göçüp de oradaki istikrarın bozulması, nüfus dengesinin biraz bozulmasının yaşandığı 1975-1991 arası Lübnan'da bir iç savaş yaşanıyor. Bu iç savaş öncesine kadar Lübnan bu çok dinli, çok dilli, çok kültürlü ve küçük coğrafya Orta Doğu'nun Paris'i arkadaşlar. Kültür ve sanatta çok ileri. Beyrut müthiş kitap evleriyle meşhurdur. Yani Orta Doğu'da en çok kitap basılan yayın evlerinin olduğu her dilde, Fransızca, İngilizce, Arapça pek çok dilde kültürel eserlerin basıldığı, sinemanın, sanatın, ticaretin, deniz ticaretinin, her şeyin önde olduğu, çok kültürlü, çok gelişmiş, stabil, refah seviyesi yüksek, insanların birbirleriyle farklılıklara rağmen bir arada yaşayıp anlaşabildikleri Orta Doğu'nun incisi bir ülkeydi arkadaşlar.
O farklılıklar doğurganlık meydana getiriyordu. Biz de her ne kadar yakın zamanlarda yeni Osmanlı'yı ihya edeceğiz diyenler farklı olan her şeyi yok etme, Ermenileri, Rumları, ne kadar farklılık varsa hatta Müslümanların kendi içindeki görüş farklılığını bile yok etme eğilimindeki yeni Neo-Osmanlıcılar, Nevzuhur Neo-Osmanlıcılar diyelim, Osmanlı'nın en ileri dönemlerinin çok kültürlü olduğunu, çok din ve dilden insanın bir arada yaşadığını ve bunun bir doğurganlığa, bunun bir zenginliğe sebep olduğunu çok da dikkate almazlar. İstanbul hiçbir zaman bu dönemdeki kadar homojen olmadı. Gidin 100 yıl öncesine, İstanbul'da Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar, Dürziler, Kürtler, Türkler, her şeyi bulursunuz. Fatih'in dönemine giderseniz veya 1500-1600'lü yıllara gittiğinizde Müslümanların azınlık olduğunu da görürsünüz. Ne kadar farklılık varsa ve buna tolerans varsa, bir arada yaşatabiliyorsanız bunları, o topraklarda, o kültürde o kadar verimlilik olur. O kadar zenginlik olur. Nitekim Lübnan'dan çok sayıda sanatkar çıkmıştır, yazar çıkmıştır, şair çıkmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi Amin Maalouf dediğimiz, ben Doğu'nun Limanları diye bir kitap vardı. Çok sayıda seyahatle ilgili kitapları vardır. Zannederim Fransızca yazıyor. Lübnan, Suriye, Fransa sömürgesi olduğu için Fransızcanın hakim olduğunu düşünüyorum. Pek çok insanın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Lübnanlı olup da Hollywood'a, dünya sinemasına, sanat dünyasına çok değerli insanlar kazandırmış birçok insan görürsünüz, bulursunuz. Ama bu zenginlik, yani bu farklılık, tolerans havası ortadan kalkmaya başladıktan sonra 1975'lerden, iç savaştan sonra o farklı etnik dini gruplar birbirini boğazlamaya başladıktan sonra Lübnan bir cehenneme döndü arkadaşlar. Şiiler, Sünniler, Müslümanlar, Hristiyanlar, Maruniler, Dürziler, herkes birbirine girdi. Ve bugünün gelinen dünyasında her ne kadar 1991'de iç savaş bittiyse de hala istikrarsız bir Lübnan var. Kültür, sanat, müzik vesaire hala kırıntısı vardır elbette ama çok alt seviyede, eski altın dönemini yaşamıyor. İran'ın himayesinde Hizbullah var, Beni Sadr ailesi ve devletin içinde ayrı silahlı gruplara sahip. Yani devletin bir ordusu, polisi var. Hizbullah'ın ayrıca silahlı grupları var. Birbirleriyle savaşan bir ülke ve bu iç savaş, bu tahammülsüzlük, ötekini tolere etmeme, ötekini boğazlamadan dolayı maalesef Lübnan ve Beyrut, Akdeniz'in incisi, Orta Doğu'nun Paris'i denilen Beyrut bugün yaşanmaz bir halde. Bu anlattıklarımın elbette bu patlamayla bir ilgisi yok. Yani o patlama, soruşturma devam ettiği için bir terör saldırısı mı, bir sabotaj mı onu bilemiyorum ama ben buradan şuna geçmek istiyorum. Lübnan gibi Orta Doğu'nun bütün unsurlarını barındıran, dinlerini, dillerini barındıran bir ülke barış içinde olduğu dönemde, birbiriyle aynı ortamı paylaşabildikleri dönemde çok üretkendi, çok verimliydi.
Orta Doğu'nun ve dünyanın en önemli kültür sanat merkezlerindendi, turizm merkezlerindendi, bilim merkezlerindendi, edebiyat merkezlerindendi. En çok kitap üreten şehirdi. Ama o iç savaş birbirine katlanamamadan sonra, yani o çok kültürlülük bir bölünmüşlüğe, bir ayrışmaya, bir sekteryan çatışmaya dönüştükten sonra ülke cehenneme döndü. Türkiye için, evet, Türkiye Lübnan kadar çok karmaşık bir yapısı yok. Daha homojen bir yapısı var ama Türkiye'de de mevcut iktidar homojen yapıyı bile kendi içinde türlü renklere ayrıştırıyor, ötekileştiriyor, düşmanlaştırıyor. Bugün Türkiye'de de katı bir laik, anti-laik yaklaşımı var. Dindarların kendi aralarında farklı yaklaşımlar var. Ulusalcılar var, milliyetçiler var. Kürtler zaten tamamen 5. sınıf vatandaşı ilan edilmiş. Demem o ki çok kültürlülük, farklılıklar bir arada yaşama becerisi gösterirseniz bir zenginliktir, bir gelişmişliktir, bir medeniyettir. Yeni şeyler üretmek için bir şanstır. Ama bunu yapamazsanız, bunu bölünmeye, ayrışmaya sebebiyet vesile yaparsanız Lübnan gibi olursunuz. Bir inciyken Beyrut gibi bir bataklık haline gelirsiniz. O nedenle ben Türkiye'ye, Türk toplumuna birbirimizin kıymetini bilelim. Aynı topraklarda, aynı kültürde beraber yaşamayı öğrenelim. Yoksa bu gerilim, bu kavga diliyle, bu ayrışma diliyle Türkiye'nin de bir süre sonra Lübnan olması ihtimal dışı değil. Evet, bu yayınımızı da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi haftalar, iyi günler dilerim.